Merhaba arkadaşlar. Video yaprak testler serimizde hayvancılık konusunda birinci testimizde devam ediyoruz. Türkiye'de hayvancılık faaliyetleri içerisinde en yaygın olarak yapılanı küçükbaş hayvancılıktır. Bu durumun temel nedeni hangisidir? Türkiye'de küçükbaş hayvancılığın yapılmasında bir iklim şartları ki genelde ılıman karasal iklim, bozkır bitki örtüsünün varlığı, bunun yanında daha düzlük alanlar ve engebeli alanlara göre değişen keçi ve koyun gibi küçükbaş hayvan türlerinin yapılması bunda temel nedendir. Tabi az önce söylediğim faktörleri saydım. İklim ve yer şekillerinin küçükbaş hayvancılık için daha uygun olması bunun temel nedenini oluşturmaktadır. D şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda tavuk çiftlikleri ülkemizin hemen hemen her yöresinde bulunmakta. Ancak nüfusu fazla olan şehirlerin çevrelerinde daha yoğundur. Çünkü bu alanlarda tüketim daha fazladır ve kümes hayvancılığında tüketimin fazla olduğu alanlarda pazar imkanları fazladır. Buna bağlı olarak da pazar alanlarına yakınlıktan dolayı ülkemizin daha çok batısında ve özellikle nüfusun fazla olduğu şehirler çevresinde yoğunlaştığını görmekteyiz. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü sorumuzda ülkemizde tarımla geçimini sağlayan insanların büyük çoğunluğu hayvancılık faaliyetleriyle de uğraşmaktadır. Hayvancılık faaliyetlerinden elde edilen ürünler ise birçok sanayi dalında ham madde olarak kullanılmaktadır. Buna göre sanayi kollarının hangisinde ham madde ihtiyacının karşılanmasında büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin katkısı bulunmaktadır? Büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin katkısından bahsetmiş. Türkiye'de büyükbaş hayvancılığın geliştiği alanlarda deri sanayisinin ön plana çıktığını biliyoruz. Buna bağlı olarak da tabii özellikle bu alanlarda giyim, deri, deriye bağlı bazı işte ayakkabı gibi, çanta gibi faaliyetlerinde yürütüldüğünü biliyoruz. Yani bir ekonomik faaliyet diğerini etkiliyor bu kısımda. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Dördüncü sorumuzda Türkiye'de balıkçılık sektörü için elverişli şartların bulunmasına rağmen balıkçılığın yeterince gelişmemiş olmasında hangileri etkili olmuştur? Türkiye'de özellikle balıkçı teknelerin açık deniz balıkçılığı için uygun donanıma sahip olmadığını biliyoruz ve bu balıkçılığın gelişmesini engelliyor. Balık işleyen tesislerin teknik donanımları ve kapasiteleri yetersiz. Denizlerimizdeki balık çeşitliliği ve popülasyonu yetersiz demiş, böyle bir şey söz konusu değil. O nedenle 1 ve 2 gelişmemesinde etkili faktörler arasında sayılabilir. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de hayvancılıkta verimin arttırılması için alınması gereken önlemlerden biri değildir? Erken kesim, süt kuzu ve dana kesimlerinin önlenmesi gerekiyor. Hayvan soylarının ıslah edilmesi, iyileştirilmesi gerekiyor. Meraların iyileştirilmesi, ıslah edilmesi gerekiyor. İthal et tüketiminin yaygınlaştırılması bizim üretimimize zarar verir. Ki bu üretimi olumsuz etkiler. Bu olumsuz bir şey. Ahır hayvancılığı, besi hayvancılığının geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü verimin daha yüksek olduğu bir hayvancılık yöntemi. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı.
Altıncı sorumuzda ülkemizde doğal bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi arıcılık faaliyetlerini olumlu etkilemiştir. Bu çeşitliliğe bağlı olarak çam balı, çiçek balı, kestane balı, narenciye balı, kekik balı gibi birçok bal türü bulunmaktadır. Bu bilgiye bakıldığında aşağıda verilen yerlerden hangisinde bal üretiminin daha fazla olması beklenir? Türkiye'de şu an bal üretiminde birinci olan ilimiz Ordu'dur. Bunu takip eden Muğla gelmekte. Ki arıcılık deyince Ordu ve Muğla'yı unutmamak gerekiyor. Tabii tek olan yerler bunlar değil. Kars balı ünlü, onun yanında Hakkari ünlü. Tabii arttırılabilir ama Muğla bunlar içerisinde en önde olan yer oldu. A şıkkı doğru cevabımız. Yedinci sorumuzda Türkiye'de hayvansal üretimde yıldan yıla büyük dalgalanmaların görülmesinin nedeni hangisi olabilir ya da hangisidir demiş. Türkiye'de hayvansal üretimde yıldan yıla dalgalanmanın fazla olması mera hayvancılığının yaygın, ahır hayvancılığının yaygın olmamasıyla alakalıdır. Yani doğal şartlara bağlı olan hayvancılık yaygınsa mera hayvancılığından bahsediyoruz. Üretimde dalgalanma fazla olur. Ama ahır hayvancılığının olduğu yerlerde dalgalanma daha azdır. Bunun olmaması dalgalanmaları arttırmakta. B şıkkı doğru cevabımız oldu. 8. sorumuzda aşağıda bazı hayvancılık faaliyetleriyle bu hayvancılık faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı yerlerin bitki örtüsü özellikleri eşleştirilmiş. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Koyun bozkır bitki örtüsünün olduğu alanlarda gelişmiştir. Kıl keçisi maki bitki örtüsünün olduğu alanlarda, büyükbaş hayvancılık çayır bitki örtüsünün olduğu alanlarda. O nedenle kıl keçisi burada yanlış eşleştirilmiş. Yalnız 2, B şıkkı doğru cevabımız oldu. 9. sorumuzda yukarıda verilen ifadelerin hangileri mera hayvancılığının özellikleri arasında gösterilebilir? Hayvancılıktan elde edilen verimin yıldan yıla değişkenlik gösterdiğini biliyoruz. Tesisleri küçük ve bir ailenin geçimini sağlayacak kapasitede olması, dağılışında coğrafi koşulların etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle iklim etkili olduğu için yıldan yıla dalgalanma fazla. Bunun yanında işte oradaki doğal koşulların yine etkili olduğunu, çevre koşullarının, yerçekimlerin etkili olduğunu da söyleyebiliriz. O nedenle gösterilir dediği için 1 ve 2 yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. 10. sorumuzda arılar öldüğünde insanlar en fazla 4 yıl yaşayabilir. Einstein'ın bir sözü var. Bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamak istemiştir? Bal tüketiminin insan sağlığı için gerekli olduğu, ki böyle bir şey değil. Arıların insanlardan daha uzun yaşadığı değil. Ekosistemlerin işleyişi üzerinde arıların çok önemli bir görevinin olduğu, özellikle tarımsal üretim olsun, bu tür durumlarda çiçeklerden aldığı polenleri ya da işte o alanda baktığımızda arıların taşıdığı bu polenlerle birlikte ürün üretiminin gerçekleştiğini biliyoruz. Yani dünyada arılar olmasaydı tarımsal üretim de zora girecekti. O nedenle doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir video test çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.